Evet. Bugün de ölmedik.
Garajdan ablamın bisikletini aldım. Şimdi Almanya'da ilk yazıldığım salona gidiyorum. Salon yürüyerek 40 dakika uzaklıkta falan. O yüzden bisikletle gitmem lazım. Bisikletle de 10-15 dakika arası sürüyor. İşe giderken falan kullandığım bisiklet farklı. O bayağı dandik bir bisiklet. Çünkü bisikleti tren istasyonuna bırakıp işte bazen Münih'e gidiyorum, 3-4 gün olmuyorum falan. Çalınırsa üzülmeyeceğimiz bir şeyi kullanıyorum. Salonun önünden bisiklet çalınmayacağı için ablamın bisikletle en azından rahatça gidebiliyorum. Bisikleti değiştirmek de yani harbiden Tofaş'tan Ferrari'ye falan geçmek gibi oluyor. Bu bisiklet bayağı rahat yani. Şimdi antrenmanlar yorucu geçiyor zaten. Her zaman böyle 15 dakika bisikletle git, 15 dakika gel. Zor ve şu an yine yağmur başladı. Lanet olsun. Yani salondan dönerken yine bir tık okey diyeceğim de salona da sırılsıklam gitmek istemiyorum. Neden daha yakında bir salona gitmiyorum? 4-5 tane var ve içlerinden en güzel olanı da maalesef biraz uzak kaçıyor. Amacım sadece dümdüz pump olsa makineleri güzel olan çok yakında bir salon var. Ama o da bana gelmiyor. Salon fiyatları olarak şu an sadece gittiğim salonu ve bir iki başka salonu örnek verebileceğim. İlerleyen zamanlarda daha genel salonlar hakkında da bilgi, fiyat bilgisi falan edindikçe onları da gösteririm yani. Yazıldığım salon bu şekilde.
Boynum çıktı çekeceğim diye.
Bugün Türkiye'deki tüm takip ettiklerim hava işte 40-45 derece yanıyoruz falan diye çok story atıyorlardı. Yani tabii ki 40-45 derecede bisiklet sürerken yine bu kadar ısınırsın ama terleyerek. Terleyerek mi? Yoksa yaz olması gereken vakitte bu kadar soğuk ve yağmurlu bir havayı mı tercih ederdim derseniz ben sorgulamadan 40-45 derece güneşi tercih ederim. Rezil bir seçenek olabilir, zevksiz olabilir. Ama yok, ben bunu istemiyorum ya.
Salona geldik ama biraz ıslandık. Saçlarım da harika.
Wollte mir was zeigen oder so. Bei der Hebel 10 Jahre da oben gearbeitet. Ich habe gesagt, war da muss ein bisschen kalt, das war kalt. Ne?
Antrenman bitti. Soyunma odasında güzel ışık buldum ama sürekli biri soyunduğu için sırt çalıştık, sırtı çekemedik. Sürekli arkada biri vardı yani, ondan bir sırt formuna da bakmak istiyordum aslında. Salonu da çok gösteremedim. Salon hem biraz kalabalıktı video çekmek için. İnsanları da çekmek istemiyorum. İnsanlar gözükmeden kendimi çekmek biraz zor yani. Başta calisthenics'le başladım. Freestyle'ımsı takılabildim. Biraz pull up, muscle up, front lever falan yaptım. Ve 10 Aralık'tan beri 10 Aralık sakatlığım, 1 Ocak'ta ameliyatım. Handstand push-up'lar, amut şınavlarım artık geliyor. 3-4 tane çekebiliyorum. Biraz korkuyla karışık tripli çektiğim için çok da fazla yapmıyorum. Ama yani öyle bir hani o gücü hissediyorum. O gelir, 10 tane falan gelir yani de yine böyle temkinli temkinli gidiyoruz. Amut, şınav, omuz gelişimimizin en büyük tarihi adımlarından biri oldu yani. Bayağı burnumu yere değdirip kontrollü bir şekilde basabiliyorum. Gerçekten güzel bir gelişim. 2 gün önce bunu ilk defa yapmıştım. Ama o zaman YouTube videosu olarak çekmemiştim. Yani bayağı mutlu olmuştum orada da. Sayılara dikkat etmeye çalışıyorum. Yani sayarak işte hani tamam maksimum 10 tane yaptın. İkişer üçer tekrardan maksimum bugün 10 tekrar falan yaptım deyip bırakıyorum. Çok da böyle yorup zayıf düşürüp yani oranın ağrısını görmek, farkında olmak istemem yani. Benim antrenmanlar böyle çorba oluyor. İtiş günü ise başta itişle alakalı Calisthenics hareketlerini yapıyorum. Bugün işte çekişle alakalıydı. Omzum çok izin vermediği için basic pull-up'lar, tekli muscle up'lar, front lever falan yaptım. Ondan sonra da daha çok böyle hipertrofi antrenmanı gibi yoruyorum. Çünkü normal ağırlıkla hipertrofiyle yorup sonra böyle karışık calisthenics hareketlerini yaparken hem performans çok daha düşük olacak hem de daha garip açılara girdiğim için sakatlık ihtimali daha fazla olabilir. Önceliğim calisthenics olduğu için böyle daha hoş geliyor bana. Salon nasıl, sevdiniz mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Salonu çok detaylı çekemedim ama temel olarak ekipmanları çekmeye çalıştım. Hoşuma giden ekipmanların detayını biraz almaya çalıştım. Kırmızı ekipmanlar var, kırmızı makineler. Özellikle bacak için çoğu salonda olmayan aletler var burada. Onun dışında açık alanı zaten benim için güzel ve en tatlı şeylerden birisi jiu-jitsu bölümü var. Yumuşak minderli bir zemin var ama bugün işten çıkıp salona gittiğim için bu saatlerde jiu-jitsu dersleri oluyor. Millet orada güreşiyordu yani. O yüzden oraya giremedim. Çekmedim orayı. Bacak günlerinde falan takla çalışmak için çok tatlı bir zemini var. Şimdi geç olmadan eve gidip yemek yiyeyim. Yarım saattir gördüğünüz gibi driller yapıyorum bu zeminde. Şimdi günün ilk challenge'ını buldum. Çim saha 10 metrelik. Zaten daha demin yaptığım tüm driller de metrelere göreydi. Buradan başlayıp 3 sıçrayışta burayı bitirmek. 3 broad jump'ta, yani 3 ileri atlayışta ne kadar ileri gidebileceğim ona bakalım. 9 metre 30 santim gibi bir şey oldu. Her atlayışta 3 metre gitmek lazım. O da minimum ölüsü ki daha fazla gitmek lazım. Gittikçe de o ayarı kaçırınca şimdi bir atlayışta maksimumunu atlayınca ayağın önde geliyor. Ondan sonra tekrar çıkamıyorsun. Yani çok böyle ayarında her seferinde hızını koruyabileceğin ya da arttırabileceğin mesafelerde atlamak lazım. Onu ayarlayamadım. Başka bir takla deneyeceğim. Bayağıdır denemiyorum, biliyor musun? Şey olmuyor. Çok esneyerek gidiyor ya. Biraz tripli yapıyorum ama neyse.